Ya. Allah'tan kork ya. Eskipazar'da OSB yapıyoruz, yazıyor sosyal medya. Ne yaptınız? Ulan memlekete gelir giderken OSB'ye gir bakalım, bir bak ne yapıyoruz orada? Ne yapıyoruz orada? Bir bak, bir bak. O yolları, o OSB'deki yolları babam mı açtı, dedem mi açtı? O kamyonlar, o kepçeler, o temeller nereye atılıyor? Allah'tan korkun. Bir girip baktı mı diyorum, bakmadım diyor. Ne konuşuyorsun o zaman? Boş adamın boş kalması. Milletvekili seçildikten sonra ilk yaptığımız iş nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İlk yaptığımız icraatımız Eskipazar Organize Sanayi Bölgesi'nin ihalesini, altyapı ihalesini yaptırmak oldu. İlk icraatımız buydu. Neden? Bir söz vermiştik. Demiştik ki Karabük ikinci sanayi hamlesini başlatacak ve bu memlekette işsizlik kalmayacak demiştik. Bu memleketin çocukları Ankara'ya, İstanbul'a, Antalya'ya, Bursa'ya, Kocaeli'ne anasından babasından ayrı ekmek derdiyle çalışmaya gitmeyecek. Gidenleri de geri getireceğiz demiştik. Öyle değil mi? Bu meydanlarda söyledik biz bunları. Söylediğimiz hiçbir şeyi unutmuyoruz. Eskipazar Organize Sanayi Bölgesi bugün altyapı işleri müthiş bir süratle devam ediyor. Geçen sene biz yaklaşık 200 milyon kaynak ayırdık. Fakat bu kaynağın şu ana kadar bildiğim herhalde bir 80 milyonu kullanıldı. Bir dahaki sene de devam edecek. Hızlıca işlem devam ediyor. 73 tane fabrikaya burada yer tahsisi yapıldı. Karabük 1. Organize Sanayi'de kaç fabrika var biliyor musunuz? Bilen var mı? Karabük 1. Organize Sanayi'de kaç fabrika var? 32 fabrika var arkadaşlar. 32 fabrika var. Peki ikinci OSB'miz Eskipazar OSB'de kaç fabrika olacak? 73 fabrika olacak. Yani Karabük'ün sanayi kapasitesini 3'e katlamış olacağız. Karabük'teki bugüne kadar olan OSB'deki fabrika sayısının 2 katı kadar fabrikayı oraya kurduracağız. Ve orada yaklaşık 6.000 çocuğumuz Aş bulacak, iş bulacak. Şimdiden iki tane fabrikanın ruhsatlarını kestik ve temellerini attılar, fabrika binalarını yapmaya başladılar. Orada bir alüminyum külçe fabrikası kuruyoruz. O fabrikanın sadece çalıştıracağı adam sayısı 1000. Geçen ay fabrikanın sahibi geldi, belediye başkanımızla görüştü. Dedi ki ben 130 kişiyi almaya başlayacağım dedi, değil mi? Hatta geldi dedi ki eski pazardan bana yer verin, ben teknik çalışmalar için bir 50 tane de lojman yapacağım dedi. İşte bakın bir fabrikada 1000 kişi çalışacak, temel atıldı, fabrika binası yürüyor. İşte Karabük'ün ikinci sanayi hamlesini başlatacağız. Karabük'ün sanayi kapasitesini 3'e katlayacağız ve Karabük'teki işsiz sayısını ciddi miktara düşüreceğiz. Cem Bey vekilimle biz milletvekili olurken bir hesap yapmıştık. Bu Karabük'te işsizliği nasıl yok ederiz? Nasıl olur diye baktığımız o zaman 14 bin işsizimiz vardı bizim. 14 bin. Dedik ki işsizlikle bir mücadele yapmamız lazım. İşsizliği yok etmemiz lazım bu memlekette. Bir hesap yaptık. Dedik ki işte bu sayıyı biz 10 binin altına düşürelim. 2023 yılı içinde 4700 vatandaşımız iş sahibi oldu. 11 bin lira düştü 2024'ün başında işsiz sayımız. Ve 2024'ün Eylül ayı itibariyle 10.003'e düştü. 10.003. Yani 10.000 hedefini inşallah bu sene 10.000'in altına düşürme hedefini inşallah bu sene yakalayacağız. Biz o dönem Demirçelik'e 600 kişinin alınması gerçekleşti. TTK'ya adam alımı gerçekleşti. Özel teşebbüsün destekler verildi. Özel teşebbüs SSK destekleri aldı, primler aldı ve işçi sayısında bir azalma meydana geldi. 23'te 4000 kişi, 24'ün ilk 6 ayında 2600 tane insanımız iş sahibi, aş sahibi oldu. Şimdi Eskipazar Organize Sanayi Bölgesi'nin bitirmesiyle beraber Karabük'teki işsizlik rakamı çok daha aşağılara düşecek ve yönetilebilir hale gelecek. Yine bunun yanında yıllardır özelleşmeden sonra elimizde bulunan Eski Pazar Orus Fabrikası vardı. Eski Pazar Kereste Fabrikası bizim buradaki adıyla. Değil mi? 15 yıldır atıl vaziyette duruyordu. Birçok deneme yapıldı. Ortakları birçok kez gayret gösterdiler ama maalesef fabrikayı istediğimiz şekilde çalıştıramadık. Yabancı bir yatırımcıya, Rus bir yatırımcıya bu fabrikanın yerini sattık ve orada şimdi hem Glemit üretecek, uç kereste kontraplak üretecek, Hem de selüloz üretecek bir fabrikanın kuruluşunu gerçekleştiriyoruz. Toplam yatırım miktarı 30 milyon dolar, yani bugünün Türk parasıyla 1 milyarın üzerinde. Geçen bu ayın içinde geldik, temelini attık. Çalışacak insan sayısı kaç? 300. Bakın bir tarafta OSB'yi devam ettirirken bir tarafta da yine Eskipazar'ın bütün sanayi altyapısını harekete geçiriyoruz. Şimdi Eskipazar'da biliyorsunuz maden suyu fabrikası var. Eskipazar'daki maden suyu fabrikası kime ait? Japonlar tarafından çalıştırılıyor. Eskipazar'a şimdi bir de Rus yatırımcı geldi. Yani Eskipazar sadece ve sadece Türk yatırımcıları değil, aynı zamanda uluslararası yatırımcıların da yatırım yaptığı bir ilçe haline geldi.
Dünyaya açıldı Sayın Vekilim.
İnşallah, inşallah, inşallah. Ama bütün bunlar yeterli mi? Bütün bunlar yeterli mi? Yetmez. Devam ettik. Bir başka işimiz. İlk gittiğimiz bakanlık nedir? Cem Bey'le beraber ilk gittiğimiz bakanlık da neresidir? Kültür Bakanlığı'dır. Niçin gittik oraya? Hadrianapolis. Hadrianapolis antik kentinin açık hava müzesi olarak, ören yeri olarak yapılması iş için gittik. Çok şükür, çok şükür orayı da bugün bitirdik. Geçen hafta itibariyle işlemleri tamamlandı. Artık inşallah orası da bizim şehrimize hizmet veren bir yer haline gelecek. Bakın sadece bayramda 15.000 kişi Hadrianapolis ören yerini ziyaret etti. O cam terasın üzerine çıktılar, fotoğraf çektirdiler. Eskipazar'ın nüfusu ne kadar? Eskipazar'ın nüfusunun neredeyse 2 katı insan bir bayramda orayı ziyaret etti. Yani Eskipazar'ı hem sanayi kenti yapmak derdimiz, hem de Eskipazar'ın turizm potansiyelini ön plana çıkarıp turizme açık bir kent haline getirmek istiyoruz. Ben orayı seçimlerde 100 bin kişi ziyaret edecek dediğimde bazıları bana gülüyorlardı. Ya bayramda 15 bin kişi ziyaret etti. 4 günlük bayramda 15 bin kişi ziyaret etti. Şimdi orayı açtığımızda bir sene içinde 100 bine yakın insan orayı ziyaret edecek. Bu Eskipazar ekonomisine, esnafına ve Eskipazar'da yaşayanlara artı bir gelir olacak. Yine bakın Eskipazar hazır olmak zorunda. Neye hazır olmak zorunda? Gelişmeye, sanayileşmeye hazır olmak zorunda. Eskipazar'da konut üretmemiz lazım. Allah razı olsun Serkan Başkan'dan. Geldiği günden beri uğraşıyor. Niçin? Eskipazar'daki TOKİ konutlarına yer bulmak için uğraşıyor.
Ve geçen hafta itibariyle yeri buldu, TOKİ'den tapularını teslim etti. Buradan Serkan Başkan'a teşekkür ediyorum ve bir alkış istiyorum. Yine aynı şekilde eski pazardaki hizmetlerimizi devam ettiriyoruz. Halk eğitim binasını yeniden yaptırıyoruz. TOKİ'den ihale ettik. İnşallah halk eğitim binası da tekrar yeniden yapılacak. Ova ve Haslı göletlerini bitirdik. Ova ve Haslı göletlerine su tutmaya başladık. Şimdi orası bambaşka bir dünya haline geldi. Yine Adiller Göleti'ni de proje çalışmalarını bitirdik. Eski pazardaki bütün göletleri de inşallah bu zaman zarfında bitirmiş olacağız. Yine belediye başkanımız söyledi. Dedi ki efendim gençler için ben Gençlik Spor Bakanımızdan eski pazara kapalı halı saha yapılması için gerekli parayı aldık, belediyemize aktardık. Orada işte gereken destek verilecek ve kapalı halı sahada yapılacak. Küçük bir millet bahçesi yapılacak. Eski pazardaki her türlü gelişmeye destek veriyoruz. Bunun yanında Eski Pazar Meslek Yüksek Okulu'nda yaklaşık 1500 öğrencimiz okuyor. Biz bu öğrencinin sadece 500 tanesini yurtta barındırabiliyorduk. Geri kalanı Karabük'ten gidiş geliş yapıyor. Şimdi ne yaptık? Eski pazara yeni, hayırlı uğurlu olsun, 500 kişilik bir öğrenci yurdu daha yaptırıyoruz. Yani bundan sonra Eski Pazar'da okuyan öğrencinin 1000 tanesi devlet yurtlarında kalacak. Bu da Eski Pazar'a bir gelirdir, bu da Eski Pazar'a bir katkıdır. Şimdi bakın arkadaşlar, şu son 1,5 yılda biz bu memleket için, Karabük için, bunları Karabük için yaptıklarımızda çok şey var. Ama ben buradayken eski pazara yaptıklarımızı söylüyorum. Şu yaptıklarımızı, şu vizyonu ortaya koyuyoruz. Diyoruz ki bu memleket sanayileşsin diyoruz. Bu memleket turizm kenti olsun diyoruz. Bu memlekette eğitim kenti olsun diyoruz. Bu memleketteki tarımın sulu tarıma geçebilsin, göletlerini yapalım diyoruz. Bütün bunları yaparken ne düşünüyoruz? Bir tek şey düşünüyoruz. Bizim insanımızın aşı olsun, işi olsun, geliri olsun, bu memlekette zenginlik olsun, refah olsun, mutluluk olsun diyoruz. Başka bir derdimiz, başka bir gayemiz de yoktur. Şimdi tabii bazı konular var. Ne onlar? Bizim müzmin meselelerimiz. Bir tanesi Eski Pazar Devlet Hastanesi. İşte yapılmış, toprak kaymış vesaire. İnşallah orayla ilgili de son aşamaya geldik. Onu da yapacağız. Onu da yapacağız. Tabii orayla ilgili birçok teknik rapor hazırlanmak zorunda kaldı. İşte geçen bakanla bir noktaya geldik. Geldik, toprak analizleri yapıldı, yeniden zemin etütleri yapıldı. Bayağı zor. Arkadaşlar yeni bir şey yapmak kolay da Yapılmış, yıkılmış bir şeyi toparlamak gerçekten zor. İkinci bir konu var, Eskipazar Mermer Kavşağı meselesi. Mermer Kavşağı'nın da iki tane proje üzerinde çalışıyoruz. Bir tanesi ışıklandırma meselesi, bir de Eskipazar Kavşak geçiş meselesi. Tabii imkanlarımız dahilinde bakacağız ama önce hiç olmazsa ışıklandırma, ışık sisteminin kurulma meselesini gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi bütün bunların hepsi tek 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 olacak. Tek tek yapılacak. Ben Eskipazar'da sizden bir tek şey istiyorum. Bu memlekette hiç iş yapmadan boş konuşan boş adam çok. Bir tane çivisi yok adamın. Memlekete çaktığı bir tane çivisi yok. Bir tane kazık çakmamış bir tarlanın başına. Adam geliyor kahvede boş boş konuşuyor. Allah rızası için şu boş adamların boş konuşmalarını dinlemeyin ya. Bu memleket neden kaybetti? İki şeyden kaybetti. Bir, birlik ve beraberlik olamadı. İki, boş olan, boş konuşan adamların lafının arkasına çok düştü. İki şeyden kurtulacağız. Bir, birlik olacağız, beraber olacağız. İki, boş konuşan, boş adamları dinlemeyeceğiz. Yani adam geliyor, yalan, yanlış konuşuyor. Ulan Rus fabrikasında koskoca fabrika temeli atıyoruz. Adam orada geliyor başka bir şey konuşuyor. Kahveye oturmuş, ahkam kesiyor. Allah'tan kork ya. Allah'tan kork ya. Eskipazar'da OSB yapıyoruz, yazıyor sosyal medyaya. Ne yaptınız? Ulan memlekete gelir giderken OSB'ye gir bakalım, bir bak ne yapıyoruz orada? Ne yapıyoruz orada? Bir bak, bir bak. O yolları, o OSB'deki yolları babam mı açtı? Dedem mi açtı? O kamyonlar, o kepçeler, o temeller nereye atılıyor? Allah'tan korkun. Bir girip baktın mı diyorum, bakmadım diyor. Ne konuşuyorsun o zaman? Boş adamın boş kalması.
Gözleri var da görmüyor bak.
Ya gözü var, bir gitsin baksın. Diyorum ki Adrianapolis'e gittin mi? Gittim. Bir de resim çektirdim diyor. Onu kim yaptırdı? Babam mı yaptırdı be? Kim yaptırdı onu?
İşte bu memlekette bu boş adamların, bu boş konuşanların bu memleketten uzaklaşması lazım. Boş konuşa, boş konuşa bu memleketi bu hale getirdiler. Dedikoduyla hayatlarını devam ettiriyorlar. O yüzden sizlerden rica ediyorum sevgili hemşehriler. Bu memleketi birlik içinde, beraberlik içinde gelin kalkındıralım. Gelin bu memleketin çocukları iş sahibi olsun. Gelin bu memleketin esnafı para kazansın. Gelin eski pazardan giden çocuklarımız geri gelsin. Hep birlikte bir olarak, beraber olarak bunları başaralım. Bunların siyasetle de alakası yok. Cem Bey de ben de biz bu memleketin hizmet yoluna çıkmış iki arkadaşız. Ve asla bizim söylediğimizde siyasi bir laf bulamazsınız. Biz siyaset yapmıyoruz. Biz bu memlekete hizmet etmeye çalışıyoruz. Başka bir derdimiz, gayemiz de yok. Bu makamlar, bu mevkilerin de geçici olduğunu biliyoruz. Sizlerden bir tek şey istiyoruz. Biz iş yapacağız, hizmet edeceğiz. Sonunda da sizden bir tek şey isteyeceğiz. Bir Allah razı olsun lafı. Bir dua. Başka hiçbir talebimiz yok. Allah sizden razı olsun. İnşallah biz hizmet ederiz. Siz de bizden razı olursunuz.